Alo Nihan Hanım.
Onur Bey, şimdi size WhatsApp'tan kısa bir metin gönderiyorum. Oyunu ve tanıtım videonuzu çekip bana WhatsApp'tan mesaj olarak göndermeniz mümkün mü acaba? Acil biraz.
Tabii gönderirim.
Tanıtım kısa olsun ama Onur Bey, sadece yaş, boy, kilo ve bir de sağ sol profil fotoğrafı istiyorlar.
Eğitimlerimle tecrübelerimi söylemeyecek miyim?
Hayır Onur Bey, sadece yaş, boy, kilo ve sağ sol profil fotoğrafı istiyorlarmış.
Ne bu be, manavdan hıyar mı seçiyorlar? Sikimin boyla lazım mıymış bir sorar mısınız Nihan Hanım? Önem arz ediyor çünkü. Seçecekleri adayın eğitimini merak etmiyorlarsa neyi merak ettikleri belli. İsterlerse üstten alttan bir de böyle yan profilden çekip göndereyim, pırasa niyetine yerler. Üstüne kabak tatlısı olarak da götümü göndereyim. Aradıkları oyuncuyu belki bulurlar.